Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ukrayna'dan NATO'nun teklifine cevap Rusya için ödül olur. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'da özel bir askeri operasyon adı altında 24 Şubat 2022 tarihinde başlattığı işgal girişimi tüm şiddetiyle devam ediyor. NATO'nun konumu net ve değişmedi. NATO liderlerinin Temmuz'daki Vilnius zirvesinde yineledikleri gibi Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü tamamen destekliyoruz ifadelerini kullanan yetkililer şöyle devam etti. Ukrayna'yı ne kadar sürerse sürsün desteklemeye devam edeceğiz. Adil ve kalıcı bir barış sağlamaya kararlıyız. Barışın ne zaman ve hangi şartlarda sağlanacağına Ukrayna karar verecek. Ukrayna, Avrupa ve Avrupa Atlantik entegrasyonundan sorumlu Başbakan Yardımcısı Olga, ülkesinin NATO üyeliğine ilişkin verilecek her türlü tavizin Rusya için bir ödül olacağı değerlendirmesini yaptı. Olga, Ukrayna için olası bir çözümün topraklarından vazgeçmek ve karşılığında NATO üyeliği almak olabileceği yönündeki açıklamasına tepki gösterdi. Ukrayna'nın ortaklarının Ukraynalıların Avrupa Atlantik özlemiyle pazarlık yapmanın kabul edilemez olduğunun farkında olduğuna işaret eden Olga, özellikle Vilnius'taki NATO zirvesi için kararların hazırlanması sürecinde Rusya ile müzakerelerde Ukraynalıların Avrupa Atlantik hedefleriyle pazarlık yapmanın kabul edilemezliği ve tehlikesi konusunda müttefiklerimizle her zaman açık ve net bir şekilde konuştuk ifadelerini kullandı. Basına çıkan haberlere göre NATO Genel Sekreterliği Ofis Direktörü Jensen, Ukrayna için olası bir çözümün topraklarından vazgeçmek ve karşılığında NATO üyeliği almak olabileceğini, ancak Ukrayna'nın görüşmeleri ne zaman ve hangi şartlarda başlatmasına karar vermesi gerektiğini söylemişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.